Merhaba arkadaşlar, 15 Ağustos Salı iddaa tahminleri, günün banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 21'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray'la Ljubljana karşı karşıya geliyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmada Galatasaray Ljubljana'yı 3-0'lık skorla mağlup etmeyi başarmıştı. İki takım da form durumuna baktığımızda Galatasaray Zalgiris'i 1-0 yenmiş, 2-2 berabere kalmıştı. Sturm Graz'ı 2-0 mağlup olup Avusturya Wien'le 1-1'lik skorla berabere kalmıştı Galatasaray. Ljubljana'nın form durumuna baktığımızda Ludogorets'i 2-1, Rogaska'yı 5-0 skorlarla yenmiş. Koper 2-1 kaybedip Ljubljana ile 1-1 berabere kalmıştı Ludogorets. Galatasaray ile Ljubljana arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 1.5 alt. Saat 20'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Sparta Prag'la Kopenhag karşı karşıya geliyor. Her iki takım oynadıkları son karşılaşmada ilk ayak karşılaşmasında golsüz 0-0 skorla sonuçlanmıştı. İki takım da form durumuna baktığımızda Sparta Prag Pardubice'yi 5-2, Zlin'i 1-0, Sigma Olomouc'u 2-0, Anderlecht'i 6-0'lık skorlarla yenmeyi başarmıştı. Kopenhag'ın form durumuna baktığımızda Randers'i 4-0, Breidablik'i 6-3 yenmiş, Vejle'ye 3-2'lik skorla Breidablik'i de 2-0'lık skorlarla mağlup etmeyi başarmıştı Danimarka temsilcisi Kopenhag. Sparta Prag'la Kopenhag arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev 2.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.